Rezil.
Yapma hele olsun bak.
Dur ben kalkayım.
Lan arada şunu yaklaştırsana. Durun Emre.
Bak adamı bak bak. Bak.
Salla salla bana hadi. Ben çekilemiyorum.
Tamam. Amuda kalkmasın diye öğrendim tamam. Bu amuda kalkma. Bu amuda kalkma stili ne? Nasıl beceriyorsun bunu oğlum?
Bu.
Armudun daldan düşmüş ha. Ağacın dibine oraya atsana.
Ben bile senden daha iyi kalkıyorum lan.
Kalktım.
Abi senin kolların kuvvetli değil. Gol olacak gol gol.
Gol mü?
Kafan yere değmeyecek.
Ne? O koca vücudun havada kalacak. Tamam siktir git. Fatih işte gerçek amutçu oğlum bak karşıda görüyor musun? Bak bak işte o amutların kraliçesi.
<laughs>
Geçirdim oğlum ben. Sabahtan beri 50 tane bile geçirdim.
Yok. 25 tane bile geçirmemiştir.
Senden daha iyi kalkıyorum.
Olacak olacak.
Şerefsiz.
Ama az daha geriye gelmen lazım hadi.
Nasıl?
Az daha geriye gel, ayakların tam yaslansın.
Oğlum lambaya şey yapacağım diye.
Ha.
Allah!
Ver lan parayı.
100 bin lira vereyim.
Sen yapabilir misin? Çalışsana ya.
Sonra.
Kalktın mı lan?
Direkt olur tamam.
Kalktın mı lan amuda? Kalktın mı? <laughs> Şahitsiniz bunu üniversite sınavlarında söyleyeceksiniz hocaya, tamam mı? Çekilin.
Kaçın.
Kırılacak eşyalarınızı toplayın arkadaşlar. <laughs> Fatih Fatih Sarıyalı.
Kanka elimi topladım. Kalkmıyor oğlum.
Bir kere dene abi. Dene bir.
Hadi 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 çalış hadi.
Yusuf bir de sen denesene.
Allah.
Gidene bacana.
Yusuf ne olur?
Gidene bacana. Yemeği yeni yedim bacım.
Ya Yusuf ne olur ya? Hayır sen de bana.
Bacağım ben yapamam ya.
Bir kere dene lan.
Yapmayacağım lan.
Hadi be.
Abi yapmayacağım lan.
Ben çok iyi oğlum.
Yusuf bir kere deneyeceğim ya.
Ne ben niye?
Bir kere.
Koltuk ben.
Bacanam bak ben lisede onu çok yaptım zaten.
Bir kere.
Yapmayacağım lan.
Yusuf bir kere.
Oğlum çalışın oğlum çalışın.
Sen yap ben de yapayım. Tamam sen yap ben de yapayım.
Fatih abi yap. Fatih yapacak.
Sen.
Ya bacanam bu işler kolay işler zaten ya.
Gel bir çekil çekil çekil. Hadi Yusuf.
Kolay zaten. Abi ben yapamam.
Hadi. Ay bir kere deneyeceğim oğlum hadi.
Şey.
Hadi dur.
Olacak olacak. Olacak.
Bir de bana gülüyordu, bir de bana gülüyordu.
Olacak.
Abi bu lafı yedireceğim.
Özel adam. Çekil. Çekil.
Çekme telefonu çekti.
Hadi.
Kulak yediyeceğim.
Oğlum. Oğlum adam, oğlum adamın kolları kayıyor lan burada.
Oğlum olmaz lan burada. Daha ben yaptım oğlum ya, görmedim. Benim gibi uzun boylu bir adam yaparsa.
Yok oğlum adamın kolları
Oğlum
Hadi Fatih abi ya.
kayıyor.
çekiyor çekiyor lan.
Hadi hadi.
Hadi, hele hadi kollar çöküyor hadi çıkarın.
Hadi hadi. Çok. Hadi.
Olmaz olmaz.
Hadi Fatih abi ya.
Bence de yapamaz.
Yapamaz. Lan bırak ya.
Tamam.
Fatih yapamayacaksın işi bitecek.
Şimdi 10 tane yaptıydım birader ben. Ne beklemiyorum.
Çok düşünüyor.
Çekil birader. Hadi yürü.
Gel ya.
Ben yapamam.
Hadi Fatih yapacaksan yap hadi ya. Bak Yusuf bile uğraşmadan gitti yaptı adam.
Yapar.
Hadi.
Yusuf abi burada iş var.
Hadi.
Yusuf abi. Burada iş var.
Dışarı çıkacağım lan.
Oğlum.
Burada iş var.
Dışarı çıkacağım lan.
Niye burada yapıyor?
Sana.
Vurdu! <laughs> Bravo Fatih.
Evet, kayıtlarımız çekiyor. <laughs> Kayıtlarımız çekti.